İyi akşamlar arkadaşlar. Canlı yayınımız başlıyor. Saat yirmi iki onda demiştik. Saat yirmi iki on. Canlı yayınımız başladı. Değerli arkadaşlar, canlı yayına katılımları bekliyoruz. kırk ikinci haftanın Spor Toto değerlendirme programında karşınızdayız. Evet. Bayram Bozbağ, hoş geldin abi. Samet Aksu, iyi yayınlar abi demiş. İyi yayınlar abi, hoş geldiniz. Sesle alakalı bir sıkıntı varsa bir yazarsanız sevinirim. Osman Turgut, hoş geldin abi. Ee, sesle alakalı bir sıkıntı varsa yazarsanız sevinirim. Ses iyi mi yani? Ses, ses ee... Merhaba, Bayram, Bayram gelmiş. Samet Aksu, Osman Turgut. Ee, ses güzel demiş Bayram Bozdağ. Teşekkür ediyorum. Seko Niko abim gelmiş. Abi hoş geldin. Özledik seni. Çoktan beridir de canlı yayın yapmıyorduk. Seste bir sorun yok demiş. Teşekkür ederim abi. Ömer Zeren hoş geldin abi. <clears throat> Arkadaşlar biraz e, katılım artsın hemen e, şeye kırk ikinci haftanın değerlendirmesine geçeceğiz. Yılmaz Üren gelmiş, katıldı yayınımıza. Ona da teşekkür ediyoruz. Ee, sevgili arkadaşlar, kırk ikinci hafta Spor Toto değerlendirme programı. Geçen hafta e, Bayram Tatar hoş geldin abi. Ee, Osman Turgut hoş geldiniz. Os- Ömer Zeren abi geldi, hoş geldiniz. Yılmaz Üren hoş geldiniz abi, hepiniz tekrar. Ee, kırk birinci haftada arkadaşlar e, belki birçoğunuz kuponumu görmüştür. Yine on birde kaldım. Ee, Samet, bilinmeyen takımlar bence yine devir eder. Bence etmez bu hafta. Bence devir etmez. Ee, çünkü öyle gözükmüyor. Abi geçen hafta İngiltere, Fransa, İspanya dedim. Peru sürpriz içime doğuyor dedim. Dedim ama dediğimi yapmadım. Yapsam on dört gelecekti. <laughs> Onda kaldım. Ben e, on birde <laughs> aboneliyim işte. Abone her hafta on bire abone olduğumuz için ben yine on birde kaldım. E, çok kolay maçlarda gittik. Yani herkese Almanya'yı banko verdim. Tabii başka kuponlarımda banko sıfır, şey bir iki idi. O kuponda sıfır gelmiş. Mesela on iki öyle gitti bak. En kolayını söylüyorum. Sekoriko ne, Aynen hatırlıyorum. Hatırlıyorum abi. Evet. Canlı yayında sana dediklerini yapsaydın keşke. Ah. Ee, şöyle söyleyeyim. Ee, iddia oranları açıklanmadığı için e, videomuz çok geç yayınlandı. Çünkü biz yani şeye göre, puan durumlarına göre yapmadık. Onun için Cuma günü dün girdi videomuz. Ee, hatta şunu söyleyeyim. Mesela orada Fransa Fransa'da bir sürpriz arayalım dediler. Dedim ben. Birçok arkadaşımız buna engel oldu. Ama ben gene yazdım Fransa'nın sıfırını. Yakaladım orada, yani Fransa'nın sıfırını yakaladım. Rasim Yılmaz abi gelmiş, hoş geldi. Ee, iyiyiz abi, teşekkürler. Sevgili arkadaşlar, yani bilmiyorum ya. Yaşar Kaygısız hoş geldin abi. Sağ ol, çok teşekkür ediyorum. Bol şanslar sana da bol şans. Sana da bol şanslar Yaşar abi. Arkadaşlar biraz daha katılım artarsa hemen şey yapacağız. Ee, biliyorsunuz ağırlık iyiyim abi, çok teşekkür ediyorum. Abi çok sağ olun. Sezai Sevim gelmiş. Yorumlara başlatan yok ya, pazar günü akşam maç. Daha maçlara çok. Ee, Sezai Sevim maçlara daha çok. Yarın akşam abi. Şansımız bol olsun. Olsun abi. Hepimizin şansı bol olsun ama on birden hep on bir, hep on bir, hep on bir devam ediyoruz. İnşallah yani bu şanssızlığımızı kırarız. İnşallah. Samet Aksu abi hoş geldin. Yılmaz Üren ilk maç iki saat sonra demiş. Hangi maç ya? Brezilya maçı. Kim diyor? Bu gece başlamıyor abi ya. Yarın gece başlıyor yanlış bilmiyorsam ya. Çok enteresan ya. Gerçekten mi bu gece başlıyor? Bu gece. Kansas City, Los Angeles. Abo. Kaçta maç? iki saat sonra başlıyor. Peki arkadaşlar hemen hemen verelim. <clears throat> Hızlı bir şekilde Brezilya e, ben de oynamadım. Ben de şimdi o zaman ben de oynamam lazım. Sekoniko sıfır otuzda demiş. O zaman ben de oynamadım. Ben de oynamam lazım acı o e, iddiayı. Ben de Nesime'den oynuyorum. O zaman hemen şeyi verelim arkadaşlar. Canlı yayını verelim. Biz de o zaman <clears throat> oynayalım. Maxim Gorki abi. Aleykümselam abi. Hoş geldin Maxim abi. Arkadaşlar Brezilya Ekvator Ligi ile başlıyor. Ee, ben bu maçtan korkuyorum, açık söyleyeyim size. Ben Brezilya Ekvator maçından korkuyorum. Ee, ama dünya alem tek geçiyor. Ee, hemen hızlı hızlı e, diyor, geçiyorum ben. Arkadaşlar yani ben sıfır beklemiyorum, onu söyleyeyim size. Brezilya Ekvator maçını ben iki bekliyorum.
<laughs> Sağ ol abi. <laughs> Şimdi abi hemen Brezilya maçını, yani Brezilya yener. Ya ben ben burada sürpriz oynayacağım arkadaşlar. Siz ne oynarsanız bilmem. Ya Brezilya oynarsa yener. Zaten bunu tartışmamızın bile anlamı yok. Ama ben bu maçtan korkuyorum. Korktuğum için de ee, bir şey diyemiyorum. Orada ben ee, bir iki oynayacağım. sıfır beklemiyorum. bir iki bekliyorum ben Brezilya maçını. Sürpriz bekliyorum. Tabii ki yani arkadaşlar şunu söyleyelim. Brezilya ile zaten kıyaslanmaz bu takımlar yani. Şimdi Venezuela, e, Venezuela, Peru gibi, ne bileyim e, Ekvator gibi takımlar Brezilya, Brezilya gibi takımlarla kıyaslanmaz. Dünya takımı Brezilya. Ya kaç defa dünya şampiyonu olmuş. Yani futbolu oynadığı zaman e, zaten defans ağırlıklı yapmayan, pas pas üstüne paslaşarak gidip gol atan bir takım. Çok iyi bir takım. Teknik kapasitesi çok yüksek. Hemen ben ilk tercih bir, ikinci tercih Banko iki. Ben bir iki oynayacağım. Siz ne oynarsanız oynayın arkadaşlar. Hemen Venezuela Peru maçına geçiyoruz. Arkadaşlar Venezuela Peru'dan daha iyi takım bence. Ya arkadaşlar tercih sizin. Ben bir iki oynayacağım. Siz ne oynarsanız oynayın. Yener diyorsanız bir oynayın. Ee, Venezuela Peru maçını ilk tercihim Banko bir. İkinci tercihim sıfır. Ama ağırlık bir. Ben bir oynayacağım. Ee, iki doksan oranı çıkmış. Ee, iki doksan oranı çıkmış. Ben Peru'dan korkmuyorum arkadaşlar. Ben bu maçı büyük ihtimal bir çok sürpriz yani şey olursa sıfır olacağını düşünüyorum. Hemen burayı da geçtik arkadaşlar. Venezuela Peru maçını da söyledim. Benim birinci tercihim Venezuela biri, ikinci tercihim sıfır. Juventude Flamengo maçı arkadaşlar. Ben Flamengo'nun Juventude'de daha kaliteli takım olduğuna inandığım için Banko iki öneriyorum. Çok çok sürpriz arayanlara da sıfır öneriyorum arkadaşlar. Ee, Rasim abi sen sıfır iki oyna abi Peru'ya. <laughs> Sekoniko geçen hafta ama geçen haftayla bu hafta aynı değil, söyleyeyim size. Yani geçen haftada Peru Peru şey gösteriyordu, yener gösteriyordu oranlar üzerinde. Bugün aynı şeyi göstermiyor. Ya büyük ihtimal beraberlik ağırlık gösteriyor ama Venezuela ben yenecek diyorum arkadaşlar. bir sıfır geçerseniz rahat edersiniz. Juventus Flamengo, Flamengo Banko iki arkadaşlar. Çok çok sürpriz arayanlara sıfır. Sıfırın haricinde bir olacağına inanmıyorum ben.
Fluminense Corinthians maçı arkadaşlar. Ee, bu maçta da öncelikle beraberlik bekliyorum. Ama <clears throat> affedersiniz. Fluminense çok iyi bir takım. Ee, burayı bir sıfır geçerseniz rahat edersiniz. Burayı bir sıfır geçerseniz rahat edersiniz arkadaşlar. Yani tercih sizin. Ee, sıfır da geçebilirsiniz. Bu zamana kadar hiç deplasmanda yene, yenemedi diyor. E sıfır oynayın abi o zaman Juventus'e sıfır verin. Ondan sonra <clears throat> Grêmio Fortaleza maçı. E, Flamengo'yu ben Banko iki dedim zaten. Grêmio Fortaleza maçı. Ee, arkadaşlar bu maçı bu maçta sürpriz bekliyorum. E, Grêmio Fortaleza'dan daha iyi takım. Yani e, iki takımın futbolcularının parasal yönüne baktığında Grêmio daha pahalı bir takım. E, Fortaleza son maçlarında çok formda. Burayı bir iki oynayan rahat geçirir. Fortaleza iki iki de oynayabilirsiniz ama ben iki oynamam, bir iki oynarım burayı. E, Palmeiras Bahia. Palmeiras baş, Palmeiras e, kapatın Fortaleza maçını demiş Maxim abi. Olabilir. E, Grêmio maçı sonucu bulamadım vallahi bilmiyorum demiş biri. Palmeiras Bahia maçı abi. Ben burada Banko Palmeiras diyorum abi. Ben kazanacağına inanıyorum. Ben de Banko bir tutuyorum Maxim abi. Parane, e, Paranense Chapecoense maçı arkadaşlar. Ee, burayı burayı arkadaşlar Banko bir tutuyorum. Burayı Banko bir tutuyorum. Burayı Banko bir tutuyorum. Yanına da sıfırı almak isteyenler alırsa rahat maç seyreder. Ama ben e, burada e, Banko bir tutuyorum Paranense'yi. Son maçlarında çok rahat, çok kazanarak oynuyor. Santos Atletico Mineiro maçına geldik arkadaşlar. Tek veriyorum abi. Santos Atletico, bak Santos Atletico Mineiro Banko sıfır veriyorum abi. Tek istediğiniz işte. Santos Atletico Mineiro maçını e, Banko Banko sıfır veriyorum arkadaşlar. E, Banko sıfır. Rasim abi tek veriyorum işte bak. Santos Atletico Mineiro.
Ceará São Paulo maçı arkadaşlar. Burada çok riskli bir yer. Yani ben buradan korkuyorum. Burayı istediğiniz gibi oynayın. Ee, birinci tercihim, ben ilk tercihim bir oynayacağım. sıfır da olabilir. Burası iki de olabilir arkadaşlar. Burayı siz kendiniz oynayın. Dayı ne mi yaptı? İsmail Koko ne oldu ki? Abi ben tuttuğum maçları söylüyorum size. İddia oranlarından çıkan maçları söylüyorum. Siz nasıl oynarsanız oynayın. Yorum size ait. Ceará São Paulo maçı çok karışık. Ee, bir de olur, sıfır da olur, iki de olur. Burayı ben e, korkuyorum. O yüzden e, bir şey diyemiyorum burada. Ama ben oyna, ben oynarsam bir iki oynayacağım. Ee, Recife Cuiabá maçı. Bir şey yok abi, ne yapıyorsun? Ha İsmail'cim yok, hayır hayır hayır. Yani yok yok, yanlış anlamadım canım. Niye yanlış anlayayım İsmail'cim? Yok yok tamam anladım kardeşim, anladım İsmail'cim. İyiyim İsmail'cim canım, sağ ol. Ee, abi her hafta on birde kalıyorum. Bana niye bunu soruyorsun ya? Hiç tutturdum. Tutturduk abi, tutturduk. Tutturduk da yani her hafta on birde kalıyoruz. Görüyorsunuz kuponumu da yayınlıyorum ben yani. Bizim WhatsApp grubunda olan arkadaşlar gördü. İsmail falan gördüler kuponumu işte. Yani çok basit yerlerde yattık yani. Almanya'yı herkese banko iki verdim. O kolonda sıfır gelmiş mesela. iki olsa on ikim var mesela. beş yüz lira garanti almıştım mesela. Yani İngiltere maçında mesela bir sıfır koysak, Fransa maçında koydum mesela. Nugredin İnge tutturduk abi. Abi WhatsApp grubuna nasıl gireceğiz? Abi bizim ee, Konuşan Türkiye'ye girdin mi orada sitemizde e, zaten tıkladığın zaman otomatikman WhatsApp üyesi oluyorsun. Rasim abi. Ondan sonra São Paulo iki gelir demiş Yılmaz Üren. Olabilir abi. Ben Recife Cuiabá maçını arkadaşlar banko sıfır tutuyorum. Recife Cuiabá maçını banko sıfır tutuyorum. Size bir banko sıfır daha. Atletico Mineiro Internacional maçını da arkadaşlar banko sıfır veriyorum. Aa, arka arkaya üç tane banko verdim. Hakkında kısmında WhatsApp grubunda arkadaşlar. Sekoniko abim yazdı bak. Hakkında kısmında hakkında kısmına baktığınızda WhatsApp oradan dokunduğunuz zaman WhatsApp grubuna üye oluyorsunuz.
Atalanta Red Bulls maçına geldik arkadaşlar. Amerikan Ligi'nde. Burada da öncelikle Atalanta'nın kazanacağına inanıyorum. Ee, sürpriz olursa belki bir sıfırla olabilir. Tercih sizin. Ee, Kinli Kinli hoş geldin abi. Sekoniko Amerikan M G maçını atladım. Amerikan hangisini? Amerika M G maçını atladım mı? Atlamadım. Amerika M G Internasyonel maçını söylüyorum işte. Banko sıfır. Banko sıfır. Recife maçını söyledik. Ondan sonra Amerika M G Internasyonel maçı Banko sıfır arkadaşlar. Atalanta Red Bulls, yani Atalanta United New York Red Bulls. Arkadaşlar bu maçta Banko bir. Abi bin yüz elli kupon yaptım. WhatsApp grubuna attım. Gör... Da ona bakmadım. WhatsApp'a bakmadım arkadaşlar. Ee, şöyle söyleyeyim. Ee, Atalanta maçını da banko tutuyorum arkadaşlar. Ondan sonra San Jose Los Angeles Los Angeles Galaxy maçı var. Ee, Ahmet abi canlı yayına girince bildir, gönder ya da sana zahmet. Yazdık ama sitemizde yazıyoruz abi. Yani buna bakın ya. Yani konuşan Türkiye'de yazdım. Dedim ki sabahleyin yazdım. Saat yirmi ikide yirmi iki onda canlı yayınımız var dedim. Yani onu belirttim arkadaşlar yani. Los Angeles Galaxy San Jose maçında arkadaşlar Banko iki öneriyorum. Gece Toto başlıyorsa o zaman hızlı geçmem lazım. Bana binlik kupon ver dedim. Vermedin hala abi. Abi vereceğim sana ama şimdi bu, bu tür maçlarda nasıl bin liralık kupon vereyim sana? İsmail'cim. Verdiğim zaman seni yanıltabilirim belki. Çünkü maçlar çok sakat çıkıyor. Yani burada Brezilya Ligi'nde e, haftada üç maç oynanıyor. Maçların ne olacağı belli değil. Ne çıkacağı bu. Bak bugün bugünkü maçlar da çok. Los Angeles Galaxy ben de iki, iki diyorum arkadaşlar. Banko iki diyorum. Çok sürpriz arayanlara da sıfır öneriyorum. Rasim abi Adana bugün yanıyor. Ee, Ahmet abi sen bu işi biliyorsun. Oranlara göre yorum yapıyorsun. Helal olsun. Ee, Rasim abi Adana çok sıcaktı. Yanıyor, kavruluyor. Bugün gerçekten son derece artık yaz geldi yani Adana'ya. Gerçekten şu an bak su gibiyim. Her tarafım sırılsıklam yani. Çok sıcak. Yani klimalı odada yapmadım. Ee, öbür ses olmasın diye misafirler vardı. Burada yapıyorum yayını. Çok sıcak abi. Başladı Adana'da sıcak.
Evet, Nashville Montreal maçına geldiğimizde arkadaşlar banko, bir banko daha veriyorum. Nashville maçını banko veriyorum. Çok sürpriz arayanlara da sıfır veriyorum Rasim abi senin dediğin gibi. Ama öncelikle e, Nashville'in e, kazanacağına inanıyorum. Tercih sizin arkadaşlar. Ben bir sıfır bir geçeceğim. Banko bir geçeceğim. Yukarıda şimdi Brezilya maçında sürpriz arayacağım için. Abi biz ben oranlar çıkmadan hiçbir zaman yapamıyorum. Yani oran çıkmadan veremem abi. Oran bak belli oldu. Listemi yaptım. Ee, istatistiklerini de yaptım. Ona göre size yorum yapıyorum. Nashville Montreal maçında banko bir arkadaşlar. Ee, son maçımız Kansas City Los Angeles maçı. Ee, Çağlayan Nakış vallahi Toto videoları yapan kanallar arasında en keyiflisi bu abimiz. Hedef on beş abisine, ailesine selamlar. Hoş geldin abi. Sen de Allah razı olsun. Kansas City Los Angeles maçı arkadaşlar. Ben burada da Kansas City'yi banko öneriyorum. Çok sürpriz arayanlara da sıfır öneriyorum arkadaşlar. Ama ben ağırlıklı bir tutuyorum. Ama bu maçlar bu gece başlamıyor dediler bize ya. Ben baktım, yanlış mı gördüm ben ya? Brezilya maçıyla başlıyor dediler bize. Yarın gece sıfır sıfır yani on ikiden sonra. Demek ki biz kaçırmışız. Yani ben ben de yarın biliyordum. İyi ki hatırlattınız yani arkadaşlar. Arkadaşlar yani ee, Brezilya'yı tek geçebilirsiniz. Yılmaz Üren. Ya şöyle söyleyeyim. Brezilya'yı tek geçebilirsiniz. Ben size bak Amerika M G Mineiro Internasyonel maçı Banko sıfır. Recife Cuiabá maçı Banko sıfır. Atalanta Red Bulls maçı Banko bir. Santos Atletico Mineiro maçı Banko sıfır. Arkadaşlar para Paranaense ondan sonra maçı Banko bir. Ondan sonra Grêmio Fortaleza bir iki. Palmeiras Bahia Banko bir. Çok sürpriz arayanlar sıfır dedik. Venezuela Peru ilk tercihimiz bir, ikinci tercihimiz sıfır. Fluminense Corinthians Banko sıfır ama bir de biri ekleyin dedik. Louis Igre bu gece başlıyor, yarın gece bitiyor abi demiş. Allah Allah. Onu bilmiyorduk.
Arkadaşlar o zaman ee, sormak istediğiniz bir şey yoksa ben de Spor Toto oynayacağım Nesime'den. İtalya direkt kaldı diyor. Bu gece başlıyor, yarın gece bitiyor diyor. Red Bull maçı iki olabilir. Red Bull Red Bull maçı. Biz Atalanta'yı tutuyoruz abi. Red Bull'u da tutan yazar. Yani ben ağırlıklı Atalanta tutuyorum. Oranlarda da Atalanta çıkıyor. Arkadaşlar yani sürpriz maç istiyorsanız Amerika Mineiro Internasyonel maçı Banko sıfır çıkıyor. Santos Atletico Mineiro maçı Banko sıfır çıkıyor. Coşkun Aktaş yedi tane direkt ver işa-, işaret, işaretlim abi demiş. Rasim abi, İsmail Koku abi senin oynadığın kuponu at üzerine bence sürpriz arayayım. Tamam olur. Olur İsmail. Olur tamam anladım. WhatsApp'tan atarım İsmail sana. WhatsApp'tan atarım. Çünkü zaman kalmadı. Saat on buçuk. Eğer yarımdaysa benim de Nesime'den oynayacağım. Ben de Nesime'den oynayacağım arkadaşlar. Ee, yaklaşık e, yirmi iki dakika olmuş. Rasim abi bu hafta devretmez, ben sana söyleyeyim. Oranımı yüksek deri işaretledim. altı tane rastgele sürpriz işaretledim. Maxim Gorki daha çok zaman var demiş. Doğru. İsmail Koku tamam abi sağ ol. Sen de sağ ol kardeşim. Yani şunu söyleyeyim. Ee, bu hafta e, mesela Brezilya Banko gibi gözüküyor ama arkadaşlar Ekvator'un ikisi herkesi kafadan biçer. Onu söyleyeyim. Yani e, San Jose Los Angeles Galaxy iki olabilir. Ee, ben kapattım demiş Maxim abi. WhatsApp grubuna atsan kupona kardeşim. Rasim abi atacağım, kuponumu atacağım. otuz iki liralık oynuyorum ben. Onu atacağım. Rasim abi atacağım kuponumu. Atacağım abi. Maxim Gorki ben otuz altı T L'lik oyunu. Fazla oynamaya gerek yok. Bence de yok şimdi. Ee, arkadaşlar yani eğer soracağınız bir şey yoksa ee, canlı yayını kapatacağım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yani biraz kısa oldu ama eğer bu gece oynanmasaydı biraz daha şöyle bir saat falan e, değerlendirme yapardık. Ben de Spor Toto oynayacağım için yayını kapatacağım. Bir soracağın soru yoksa hemen e, canlı yayın. Fazla oynamaya gerek yok. Sabah e, abi iyi ki varsın. Sağ ol Sekoniko abi, çok teşekkür ederim. Biz de seni seviyoruz. Gerçekten e, bizim bu gruba canlı yayına katılan arkadaşlarımızın hepsi çok kıymetli, değerli insanlar. Sporu bilen, en az Çoğu bizden bile sporu fazla bilen insanlar var. Biz de onların zaman zaman Seko abim mesela, Seko Niko abim zaman zaman çok güzel maçlar veriyor. Ben de onu takip ediyorum. Arkadaşlar yani buradaki e, grubumuzun çok kaliteli bir grup olduğuna inanıyorum. O yüzden ben de insanlara faydalı olabilmek için, size bir yani bir maç verip faydalı olabilmek için elimden gelen çabayı sarf ediyorum. Hiçbir karşılık, hiçbir menfaatim de yok. Hiçbir para gelirim de yok. Hiçbirinizden bir kuruşta bir menfaatim yok. Oranlar değişmiş diyor. Vallahi bu çıkardığımız oranlar üzerinden oynayacağız. Yapacak bir şey yok yani. Ne yapalım? Kısmet varsa kısmetimizde gelir. Yani hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, oranlar değişmiş Suat Usta. Yani abi yapacak bir şey yok. Yani biraz önce çıkardık oranları. Bir daha değişmişse e, Sekon iki sayende iki kere on üçü bildim diyor. Sağ ol abi, inşallah on beşi yakalarsın. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepiniz çok kaliteli ve değerli insanlarsınız. Ya arkadaşlar şimdi Talat, ya şimdi bu insanlarla uğraş, Talat Karslı diye ya bunlar olur abi ya. O da ona da bir şey demiyoruz ya. Boş ver ya. Ee, şimdi biz böyle her şeyde yazan şimdi adama cevap verecek olsak abi hepsiyle kavga ederiz. Ne gerek var? Ne konuşuyorlarsa konuşsunlar. Bizi bilen biliyor abi. Ya şunu söyleyeyim. kırk bin kişi bizim videomuzu seyrediyor. kırk bin kişi. Bak kırk bin kişi videomuzu seyrediyor. Adam bizi beğenmiyor. Nasıl yapalım şimdi abi? Yani kırk bin insan bizim videomuza giriyor. Beğeni yapıyor. Videomuzu izliyor. Her hafta videomuz üç yüz elli dört yüz saat izleniyor. E sen de bir o yani bizi eleştiren abi de bir e, kanal açsın. Talat Karslı'yı engellemedim abi. Hiç kimseyi engellemiyorum. Ali Orhan abi iyi akşamlar abi, on birde kaldım. Ben de on birde kaldım abi. Rasim Yılmaz kafaya takma. Yok abi ne kafaya takacağım? Kim onlar ya? Ben onları kafama ne takacağım abi? Benim seviyemin adamları değil ki kafama takayım ya. Hepinizin ilgisine, alakasına teşekkür ediyorum. Ne kadar kaliteli insanlar olduğunuz ortada. Yani hepiniz şahsiyetli, kaliteli insanlarsınız. Eleştiriniz bile kaliteli. Yani eleştirirken bile kaliteli eleştiriyorsunuz. Adam yazıyor oradan işte. kırk bin tane insan. Ya biz madem bu kadar şeyiz, kırk bin adam bizi seyreder mi ya? Sekoniko abi hoş geldin. Güzel geçsin. Allah'a emanetsin. Çok teşekkür ediyorum abi. Seni izlemek için her yorumu beğenecek değiliz ya abicim. Abi bak işte. Bak abi ben ne diyorum? Ya beni ben, <laughs> benim benim yorumumu ya hayır ben açık bir adamım yorumu abi. Beni eleştirebilirsin ama böyle şimdi hakaretvari eleştirirsen kusura bakma eleştirmem yani. Hiç de gereğin yok. Çıkar gidersin bizim kanaldan. Ben onu söylüyorum. Ben kimseye bir şey demiyorum ki. Adam adam açıyor diyor ki işte e, ya İngilizce bir takım ismi. Yani söylerken ufak tefek takılmalarımız oluyor. Onu eleştiriyor. Ne yapayım şimdi adamla mı uğraşayım yani?
Ya boş verin arkadaşlar ya biz. Hepiniz iyi kaliteli insanlarsınız. Hepinizi seviyoruz. En iyi geceler sizin olsun. on beş sizin olsun, on dört sizin olsun, on üç sizinle beraber olsun şansınız. Ya bak Suat Usta. Sana beni beğen demiyorum. Gevezelik yapma ya. Abi beni bak ben ne diyorum sana? Sen beni eleştirirken de Suat Usta bak Suat Suat ne? Suat Toto mu? Ya bak şimdi konuşurken ya arkadaşlar boş verin. Şimdi herkes ya eleştiriye de bir şey demiyoruz. Şimdi insanlar eleştirebilir bizi. Eleştirsin, saygı duyarız. Ama şimdi iş hakarete girdi mi kusura bakma. Kusura bakma abi. Cengiz Aktaş abi sağ ol, çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun Cengiz abi. Kralsın Semat Aksu. Allah hepinizden razı olsun. Hepinizi seviyoruz. Allah'a emanet olun. Şanslar sizin yanınızda olsun. on beşi bulalım, on dördü bulalım. Yalnız on beşi, on dördü, on üçü bulanlar <laughs> Cengiz abi çok teşekkür ediyorum. Çağlayan Nakış çok teşekkür ediyorum. Ya kimseye, kimsenin kimseye hakaret etme hakkı yok ki abi. Bizim ne onlara ne de onların bize hakaret etmeye hakkı var. İnsanca burada benim sizden bir menfaatim var mı? Parasal bir gelirim var mı? Ben kanalımda yorum yapıyorum. Siz de beni dinliyorsunuz. Sağ olun, var olun. Dik eğer beğendiğiniz maçlar olursa alıyorsunuz. Beğenmediğiniz olmasa almıyorsunuz. Doğrusu da bu. Belki siz birçok maçı bizden daha iyi tespit ediyorsunuz. Buna da saygı duyuyoruz. Ama adam yazıyor oradan. Boş boş yazı yazıyor. Ne yapayım şimdi, ondan mı uğraşayım? Boş ver. Hayırlısı olsun. Hepinize en iyi geceler, en güzel e, başarılar sizin olsun. Allah'a emanet olun.